Hiç tanımadığınız birine karşı yoğun bir cinsel enerji hissettiğinizde bunun nedenini merak ettiniz mi? Belki de bu, ikiz alevinizin size ulaşmaya çalışıyor olmasından kaynaklanıyordur. İkiz alevler konsepti, aynı kaynaktan doğan ve yaşamlar boyunca birbirlerini bulmaya yazgılı olan iki ruhu ifade eder. Fiziksel alemin ötesine geçen eşsiz bir bağdır bu. Şimdi bu bağın cinsel enerji olarak tezahür ettiğini hayal edin. İlginç değil mi? Bu sıradan bir çekim değil dostlarım. Bahsettiğimiz şey derin, köklü bir enerji. Sizi temellerinizden sarsabilecek kadar güçlü bir kuvvet. Bu, aşkı ve yakınlığı algılama şeklinizi değiştirebilecek bir güç. Adeta sizi ikiz alevinize doğru çeken, karşı konulamaz bir bağ gibi. Bu konu gizem ve merakla örtülü. Pek çok soru ortaya çıkar ve merakınızı körükler. Gerçek mi? Nasıl bir his? Nasıl tanıyabilirsiniz? Merak etmeyin, İkiz alevinizin size cinsel enerji gönderdiğinin dokuz açık işaretini açıklarken tüm bu sorulara yanıt bulacağız. İlk işaret. Yoğun, adeta manyetik bir çekim. İkiz alevinize karşı hissettiğiniz çekim, şimdiye kadar karşılaştığınız en güçlü mıknatısı düşünün ve bu çekimi binle çarpın. İşte bahsettiğimiz çekimin seviyesi. Bu, sıradan bir hoşlanma ya da gelip geçici bir hayranlık değil. Çok daha derin ve adeta karşı konulamaz bir yer çekimi gibi. Bu çekim sadece fiziksel düzeyde kalmaz. Fiziksel görünüşlerin ötesine geçerek çok daha derin bir şeye dokunur. Onların ruhuna, özüne, varlığının ta kendisine çekilirsiniz. Bu çekim eşit derecede yoğun bir cinsel enerjiyle yansıtılır. Bu cinsel enerji şimdiye kadar deneyimlediğiniz hiçbir şeye benzemez. Sadece fiziksel arzudan ibaret değildir. Daha derin bir düzeyde bağlanma isteğidir. İkiz alevinizle sadece fiziksel olarak değil, duygusal ve ruhsal olarak da bütünleşmeyi arzulayan bir enerjidir. Bu çekim ve cinsel enerji başlangıçta biraz bunaltıcı gelebilir. Parlak bir alev gibi her yanınızı sarar. Ama korkmayın. Bu yıkıcı bir ateş değil, dönüştürücü bir ateştir. Sizi ve ikiz alevinizi güçlü bir bağla birleştirmek için vardır. Kendinizi sürekli onları düşünürken, varlıklarını özlerken ve derin bir bağ arzularken bulabilirsiniz. Onlarla birlikteyken tamamlanmışlık, evde hissetme duygusunu yaşarsınız. Onlardan uzaktaykense tatlı ve acı bir özlem, neredeyse fiziksel bir sızı duyabilirsiniz. Bu yoğun çekim ve cinsel enerji daha önce hiç deneyimlemediğiniz bir şeyse biraz şaşırtıcı olabilir. Ama unutmayın, bu korkulacak bir şey değil. Aksine, ikiz alevinizle paylaştığınız derin bağın açık bir göstergesidir. Fiziksel alemi aşan ve ruhsala uzanan bir bağlantıdır bu.
İkinci işaret, senkronize rüyalar. Hiçbirini rüyanızda gördüğünüzde onların da aynı rüyayı gördüğünü öğrendiğiniz oldu mu? İşte ikinci işaretimiz, rüyalar. Gizemli ve ulaşılmaz olan rüyalar binlerce yıldır insanları büyülemiştir. Çoğu zaman onları hayal gücümüzün bir ürünü olarak görmezden geliriz. Ama size rüyaların daha derin bir bağlantıya açılan bir pencere olabileceğini söylesem? Evet, doğru duydunuz. Bahsettiğimiz şey senkronize rüyalar. Bu, ikiz alevinizin size cinsel enerji gönderdiğinin ikinci işaretidir. Şöyle düşünün. Bir sabah uyanıyorsunuz. Zihniniz hala canlı bir rüyanın görüntüleriyle dolu. Rüyanızda ikiz alevinizi görüyorsunuz ve hisler oldukça yoğun, tutkulu. Daha sonra bu rüyayı ikiz alevinizle paylaşıyorsunuz ve büyük bir sürprizle onların da aynı rüyayı gördüğünü öğreniyorsunuz. Hollywood filmlerinden fırlamış gibi görünebilir ama düşündüğünüz kadar uçuk değil. İkiz alevler arasında senkronize rüyalar sandığınızdan daha yaygındır. Bu rüyalar, iki ruh arasındaki derin ruhsal ve cinsel bağın bir kanıtıdır. Paylaşılan bu rüyalar genellikle duyusal bir tona sahiptir ve aranızdaki derin cinsel enerjiyi sembolize eder. Neden mi oluyor? Çünkü ikiz alevler eşsiz bir bağlantıyı paylaşır. Ruhları, fiziksel dünyayı aşan bir şekilde birbirine bağlıdır. Bu bağ o kadar güçlüdür ki rüyaların alanına bile nüfuz edebilir. İkiz alevler birbirlerine cinsel enerji gönderdiğinde bu enerji bilinçaltında kendini gösterir ve senkronize rüyalara yol açar. Unutmayın, rüyalar bilinçaltı zihnimizin bir yansımasıdır. Eğer siz ve ikiz aleviniz paylaşılan rüyalar yaşıyorsanız, bu bilinçaltı zihinlerinizin uyum içinde olduğunun açık bir göstergesidir. Bu uyum genellikle aranızda değiş tokuş edilen cinsel enerjinin bir sonucudur. Bir dahaki sefere ikiz alevinizle ilgili bir rüya gördüğünüzde bunu sıradan bir rüya olarak görmezden gelmeyin. Bu, aranızda titreşen cinsel enerjinin bir işareti olabilir. Senkronize rüyalar basit bir tesadüften fazlası olabilir. Paylaşılan cinsel enerjinin bir işareti olabilir. Üçüncü işaret: telepatik bağlantı. Bu, bilim kurgu romanlarından çıkmış gibi gelebilir. Ancak ikiz alevlerin dünyasında bu oldukça gerçek ve somut bir deneyimdir. İkiz alevler genellikle fizikselin ötesine geçerek zihinsel ve ruhsal bir düzeye ulaşan derin, söze dökülmeyen bir bağ paylaşır. Bu bağ o kadar güçlü olabilir ki telepatik bir doğaya bürünür. Peki bu ne anlama gelir? Partnerinizin bir kelime bile söylemeden ne düşündüğünü bilmek, onların arzularını, ihtiyaçlarını ve duygularını kendi duygularınızmış gibi hissetmek, işte telepatik bir bağlantının özü budur.
Cinsel enerji bağlamında bu telepatik bağlantı daha da etkili hale gelir. Siz ve ikiz alevinizin aynı fantezilere, aynı arzulara, hatta aynı anda sahip olduğunu fark edebilirsiniz. Aniden hiçbir yerden gelen bir arzu, bir özlem hissedebilir ve sonrasında öğrenirsiniz ki ikiz aleviniz de tam o anda aynı şeyi hissetmiştir. Bu hem heyecan verici hem de korkutucu bir deneyim olabilir. Heyecan vericidir çünkü siz ve ikiz aleviniz arasındaki yakınlık ve bağlantıyı derinleştirir. Sadece ikinizin anlayabileceği gizli bir dili paylaşmak gibidir. Ancak korkutucu da olabilir çünkü bu bağ açıklık ve savunmasızlık gerektirir. Bu telepatik bağlantıyı tam anlamıyla kucaklamak için ruhunuzu açmaya, savunmasız olmaya ve ikiz alevinizle paylaştığınız bağa güvenmeye istekli olmanız gerekir. Bu tür bir telepatik bağlantı özellikle cinsel arzularla ilgili olarak yaşanıyorsa, bunu açık bir işaret olarak kabul edin. Bu, siz ve ikiz aleviniz arasındaki cinsel enerjinin güçlü, yoğun ve duygusal ile ruhsal bağınızla derinden iç içe geçmiş olduğunun bir göstergesidir. Dördüncü işaret, birbirinizin ihtiyaç ve arzularına karşı artan hassasiyet. İkiz alevler bağ kurduğunda bağlantıları fiziksel alemi aşar. Bu derin bağ, genellikle özellikle cinsellik alanında birbirinizin arzularına ve ihtiyaçlarına karşı artan bir hassasiyete yol açar. Bu artan hassasiyet yalnızca fiziksel dokunuş ya da yakınlıkla sınırlı değildir. Partnerinizin arzularını onların seslendirmesinden önce sezebilmek gibidir. Bu, zihin okuma ya da sihirli bir hile değildir. Bu, başka bir ruhla bu kadar derinden bağlı olmanın getirdiği derin bir ruhsal anlayıştır. Bu artan hassasiyet kendini farklı şekillerde gösterebilir. Partnerinizi nasıl memnun edeceğinizi içgüdüsel olarak bilmek ya da onların eşsiz duyusallıklarına karşı yeni bir takdir geliştirmek gibi. Bu, onların sevgi dilini anlamak, tetikleyicilerinin farkında olmak ya da onların tutkularını ateşlemek için tam olarak ne yapmanız gerektiğini bilmek anlamına gelebilir. Ancak bu hassasiyet her zaman pürüzsüz bir şekilde ilerlemez. Eğer böyle derin bir bağa alışık değilseniz bazen bunaltıcı gelebilir. Kendinizi açıkta ve savunmasız hissedebilirsiniz. Ama unutmayın, bu paylaşılmış cinsel enerjinin bir işaretidir. İkiz alevinizle olan bağınızın gücünün bir kanıtıdır. Bu hassasiyeti kucaklayın, bunu bir hediye olarak görün. İkiz alevinizle olan bağınızı derinleştirmek için bir araçtır bu. Bu artan hassasiyete dikkat edin. Bu sadece partnerinizin arzularını veya ihtiyaçlarını daha fazla fark etmekle ilgili değildir. Aynı zamanda kendi arzularınız ve ihtiyaçlarınızla daha uyumlu hale gelmekle ilgilidir. Bu, fiziksel olanı aşan ve sıradanın ötesine geçen bir anlayış ve bağlantı seviyesine ulaşmaktır. Beşinci işaret: artan tutku.
İkiz aleviniz size cinsel enerji gönderdiğinde bu tutku genellikle büyür. Kozmosun büyük dansında ikiz alevler tek bir ruhsal varlığın iki yarısıdır. Bağlantıları yoğundur, derindir ve genellikle yoğun bir tutku ile yüklüdür. Bu tutku yalnızca fiziksel çekimle sınırlı değildir. Ancak bu da bir parçası olabilir. Daha çok ilişkinin her yönüne nüfuz eden kapsayıcı bir tutkudur. İkiz aleviniz size cinsel enerji gönderdiğinde bu tutku genellikle artar. Kendinizi daha istekli, daha heyecanlı ve ikiz alevinize her zamankinden daha derin bir şekilde çekilmiş bulabilirsiniz. Sanki bir düğme çevrilmiş, ilişkinizin ateşi harlanmış gibidir. Bu artan tutku, özellikle ilişkinin cinsel yönünde keskin bir şekilde hissedilir. Artan bir arzunun ötesinde daha derin bir yakınlık ve bağlantı düzeyi ile ilgilidir. İkiz alevinizle cinsel karşılaşmalarınızın daha yoğun, daha tatmin edici ve ruhsal olarak daha derin hale geldiğini fark edebilirsiniz. Bu artan tutku sadece fiziksel ile sınırlı değildir. Aynı zamanda duygusal, entelektüel ve ruhsaldır. Ortak hayalleriniz ve hedefleriniz konusunda daha tutkulu hissetmekle ilgilidir. Birlikte büyüme, öğrenme ve evrimleşme konusunda daha derin bir bağlılık hissetmekle ilgilidir. Ve bu sadece sizinle sınırlı değil. İkiz aleviniz muhtemelen bu artan tutkuyu da yaşıyor. Sonuçta siz tek bir varlığın iki yarısısınız. Bir alev yoğunlaştığında diğeri de yoğunlaşır. Bir alev körüklendiğinde diğeri de körüklenir. Eğer ilişkinizde artan bir tutku, yoğunluk veya daha derin bir bağ fark ettiyseniz, bu kesinlikle bir işaret olabilir. Artan tutku, paylaşılan cinsel enerjinin güçlü bir göstergesi olabilir. Altıncı işaret, ikiz alevinizi düşündüğünüzde veya yanında bulunduğunuzda enerji dalgalanmaları. Bu işaret oldukça ilginçtir. İkiz alevinizi düşündüğünüzde veya onun yanında olduğunuzda enerji dalgalanmalarını hissetmekle ilgilidir. Bu sıradan bir enerji değildir. Güçlüdür, manyetiktir ve kesinlikle büyüleyicidir. Kendi başınıza oturduğunuzu hayal edin ve aniden bir enerji dalgası hissettiğinizi düşünün. Sanki üzerinize bir dalga çarpıyor gibi. Bedeninizin tanıdık ve bir o kadar da yabancı bir frekansta titreştiğini hissedersiniz. Aynı anda hem sıcaklık, hem rahatlık, hem de heyecan veren ezici bir duygu yaşarsınız. Bu rastgele bir olay ya da tesadüf değildir. Bu, ikiz alevinizin enerjisinin size ulaşmasıdır. Bu enerji dalgalanmalarının büyüleyici yanı hem ince hem de yoğun olabilmeleridir. Hafif bir esinti gibi size yaklaşabilir ya da bir yıldırım gibi sizi vurabilir.
Bu dalgalanmalar cinsel bir bağlamda gerçekleştiğinde ise çok daha güçlü hale gelir. O kadar güçlü bir cinsel enerji dalgası hissedebilirsiniz ki neredeyse dokunulabilir hale gelir. Bu, ikiz alevinizin cinsel enerjisinin sizinle rezonansa girmesidir. Unutmayın, ikiz alevler aynı ruhun iki yarısıdır. Bir araya geldiklerinde hem güçlü hem de dönüştürücü bir enerji alanı yaratırlar. Bu enerji alanı cinsel enerji için bir iletken görevi görür ve fiziksel alemi aşan bir bağlantıyı kolaylaştırır. Bu enerji dalgalanmalarını bir daha hissettiğinizde bunları hayal gücünüzün bir ürünü olarak görmezden gelmeyin. Gerçektirler, güçlüdürler ve ikiz alevinizin size cinsel enerji gönderdiğinin açık bir göstergesidir. Bu enerji dalgalanmaları sizin ve ikiz alevinizin arasında var olan derin bağlantının bir kanıtıdır. Esasen bu enerji dalgalanmaları sizinle ikiz aleviniz arasında var olan derin bağın bir kanıtıdır. Hem ruhsal olarak zenginleştirici hem de cinsel anlamda heyecan verici bir bağın göstergesidir. Enerji dalgalanmaları, ikiz alevinizin size cinsel enerji gönderdiğinin net bir işaretidir. Yedinci işaret, ani çakra aktivasyonudur. Özellikle sakral çakranın. Bu kavrama aşina olmayanlar için çakralar bedenimizdeki enerji merkezleridir ve her biri varlığımızın farklı yönleriyle ilişkilidir. Omurganın tabanından başın tepesine kadar uzanan yedi ana çakra vardır. Bugün üzerinde durduğumuz çakra, göbeğin hemen altında bulunan sakral çakradır. Neden sakral çakra diye sorabilirsiniz? Çünkü bu enerji merkezi, duygularımız, yaratıcılığımız ve evet, cinsel enerjimizle yakından ilişkilidir. İsteklerimizin, tutkularımızın ve hazlarımızın merkezidir. Bu çakra aktive edildiğinde veya açıldığında enerjide bir yükselişe ve bu yönlerin daha yoğun bir şekilde fark edilmesine yol açabilir. Peki, bu durum ikiz alevinizle ve onların size gönderebileceği cinsel enerjiyle nasıl bağlantılı? Şöyle düşünün. Günlük hayatınıza devam ederken alt karın bölgenizde yoğun bir enerji patlaması hissediyorsunuz. Bu, yediğiniz bir şeyden ya da fiziksel bir durumdan kaynaklanmıyor. Bu, derin bir ruhsal enerjinin titreşimi ve dışa doğru yayılan bir his. Sakral çakranız birdenbire aktive oluyor ve nedenini anlamıyorsunuz. İşte bu noktada ikiz alev bağlantısı devreye giriyor. İkiz alevler, fizikselin ötesine geçen derin bir ruhsal bağlantıyı paylaşır. Bu yüzden ikiz aleviniz size cinsel enerji gönderdiğinde, sakral çakranız buna yanıt olarak aniden aktive olabilir. Bu adeta bir ruhsal telefon görüşmesi gibidir ve sakral çakranız alıcı rolünü üstlenir. Ancak ani çakra aktivasyonunun her zaman rahat olmadığını unutmayın. Hatta bazen bunaltıcı veya biraz rahatsız edici olabilir. Ama aynı zamanda ikiz alevinizle paylaştığınız derin bağın güçlü bir işaretidir. Bu, ruhsal, duygusal ve cinsel bağlantının bir kanıtıdır.
Eğer herhangi bir belirgin sebep olmaksızın sakral çakranızın aniden aktive olduğunu deneyimlediyseniz, bu ikiz alevinizin size enerji gönderdiğinin bir işareti olabilir. Bedeninizi, enerjinizi dinleyin ve size ne anlatmaya çalıştığını anlamaya çalışın. Ani çakra aktivasyonu, paylaşılan cinsel enerjinin açık bir işaretidir. Sekizinci işaret, tanıdık olmayan arzuların ortaya çıkmasıdır. Şimdi biraz daha derine inelim. Birdenbire tamamen yeni arzular deneyimlediğinizi hayal edin. Bunlar garip ya da biraz karakterinizin dışında görünebilir. Yeni deneyimlere yöneldiğinizi veya farklı türde insanlara ilgi duymaya başladığınızı hissedebilirsiniz. Bu arzular, yeni yerler keşfetme isteğinden farklı türde yiyecekler istemeye kadar her şey olabilir. Sanki içinizde daha önce hiç bilmediğiniz bir parça uyanıyor. Bu noktada ikiz alev kavramı devreye giriyor. İkiz alevler, yoğun bir ruhsal bağla birbirine bağlı olan aynı ruhun iki yarısıdır. Bu bağ aktif olduğunda enerji iki yarı arasında serbestçe akar. Bu paylaşılan enerji, yaşamınızın çeşitli yönlerini, arzularınız da dahil olmak üzere etkileyebilir. Bu yüzden ikiz aleviniz size cinsel enerji gönderdiğinde bu tanıdık olmayan arzuların ortaya çıkmaya başladığını fark edebilirsiniz. Sanki ikiz alevinizin arzuları sizinkilerle birleşiyor ve yeni ve yabancı hislerin bir karışımı ortaya çıkıyor. Bu farklı şekillerde tezahür edebilir. Belki daha önce ilgilenmediğiniz bir müzik türüne aniden ilgi duyuyorsunuz ya da yeni bir dil öğrenme arzusu hissediyorsunuz. Unutmayın, bu tanıdık olmayan arzular korkulacak ya da bastırılacak bir şey değil. Aksine, ikiz alevinizin enerjisiyle uyum içinde olduğunuzun bir işaretidir. Bu arzular, yolculuğun bir parçası ve ikiz alevler arasında var olan ruhsal bağın bir parçasıdır. Ancak bu yeni arzular heyecan verici ve aydınlatıcı olsa da bir öz farkındalık duygusunu korumak da önemlidir. Bu yeni deneyimleri kucaklayın. Ancak aynı zamanda dengede kalmayı unutmayın. Sonuçta siz benzersiz bir bireysiniz, ikiz alevinize bağlı olsanız bile. Özetlemek gerekirse, tanıdık olmayan arzular, paylaşılan cinsel enerjinin güçlü bir işareti olabilir. İkiz alevinizin size ulaştığını, arzularınızı etkilediğini ve sizi yeni deneyimlerle tanıştırdığını gösterebilir. Bu yüzden kendinizi tanıdık olmayan bir arzu içinde bulduğunuzda, bunu göz ardı etmek yerine, bunun ikiz alevinizden gelen bir işaret olabileceğini düşünün. Son işaret, anlaşmazlıklar ve ayrılıklar boyunca bile kopmayan bir bağdır. Adeta bir fırtına karşısında bile bozulmayan, derin ve sarsılmaz bir bağ düşünün.
Bu, ikiz alevler arasındaki kopmaz bağdır. Bu bağ, varlıklarının özünde kök salmıştır ve paylaşılan cinsel enerjiyle iç içedir. İkiz alevler, neredeyse manyetik bir güçle birbirine çekilen aynı ruhun iki yarısıdır. Bu bağ öyle güçlü, öyle sarsılmazdır ki en sert fırtınalara bile dayanabilir. Bu sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal, zihinsel ve ruhsal bir bağdır. Daha derine inelim. İkiz alevler arasındaki kopmaz bağ, zamanın ya da koşulların bir ürünü değildir. Bu bağ, ortak varoluşlarının fırınında şekillenmiş, paylaşılan cinsel enerjinin damgasıyla mühürlenmiştir. Bu enerji sadece fiziksel çekim ya da arzudan ibaret değildir. Bu, onları bir arada tutan, bağlarını besleyen güçlü bir kuvvettir. Bu enerji hissedilebilir, dokunulabilir ve bağın kendisi kadar gerçektir. İkiz alevler arasındaki bağ, paylaşılan yolculuğun bir kanıtıdır. Bu bağ, defalarca sınanmış, ortak varoluşlarının zorluklarına dayanmıştır. Ancak her şeye rağmen bu bağ kırılmadan, bozulmadan kalır. Her zamanki kadar güçlü ve dayanıklıdır. Peki, bu bağı bu kadar benzersiz ve kopmaz kılan nedir? Cevap, paylaşılan cinsel enerjidedir. Bu enerji, sadece fiziksel çekimin bir tezahürü değildir. Aynı zamanda paylaşılan duyguların, düşüncelerin ve deneyimlerin bir ileticisidir. Bu enerji, onları bir arada tutan tutkal, bağlayan ipliktir. Bu bağlantıyı güçlendiren yakıt, onları ileriye taşıyan güçtür. Onlara rehberlik eden bir işaret, yollarını aydınlatan bir ışıktır. Eğer kendinizi zamana ve koşullara direnen, kopmaz bir bağ içinde buluyorsanız, paylaşılan cinsel enerjiden beslenen bir bağ yaşıyor olabilirsiniz. Bu, ikiz alevinizin size cinsel enerji gönderdiğinin dokuzuncu ve son işaretidir. Şimdi, ikiz alevinizin size cinsel enerji gönderdiğini gösteren dokuz işareti ele aldık. Gelin, ruhsal yolculuğumuzda bu işaretlerin hepsini toparlayalım. İlk işaret, sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal ve duygusal olan yoğun bir çekimdir. Bu, sıradanın ötesine geçen manyetik bir çekimdir. İkinci işaret, senkronize rüyalardır. Siz ve ikiz aleviniz birbirine şaşırtıcı derecede benzeyen veya tamamlayıcı rüyalar paylaşabilirsiniz. Üçüncü işaret, telepatik bağlantıdır. Kilometrelerce uzakta olsanız bile ikiz alevinizin ne düşündüğünü veya hissettiğini bilme duygusudur. Dördüncü işaret, artan duyarlılıktır. Bu, ikiz alevinizin ruh hali, enerjisi ve hatta fiziksel durumu hakkında farkındalığınızın artmasıdır. Beşinci işaret, artan tutkudur. Bu, sevgi ve arzunun yoğunlaşmasıdır. Adeta duygusal ses düzeyinizin en yüksek seviyeye çıkması gibidir.
Altıncı işaret, enerji dalgalanmalarıdır. Ani enerji patlamaları yaşayabilir veya ikiz alevinizin duygusal haliyle uyumlu olarak kendinizi olağan dışı bir şekilde bitkin hissedebilirsiniz. Yedinci işaret, ani çakra aktivasyonudur. Özellikle cinsellik ve sevgiyle ilgili enerji merkezlerinin beklenmedik şekilde uyanmasıdır. Sekizinci işaret, tanıdık olmayan arzuların ortaya çıkmasıdır. Bu, ikiz alevinizin tutkularını yansıtan yeni ilgi alanlarının ve isteklerin belirmesidir. Ve son olarak dokuzuncu işaret, kopmaz bir bağdır. Mesafe ya da koşullar ne olursa olsun değişmeden kalan bir bağdır. Bu işaretler sadece ikiz alevinizin size cinsel enerji gönderdiğinin göstergesi değil, aynı zamanda paylaştığınız derin bağın güçlü hatırlatıcılarıdır. İkiz alev ilişkilerinin mistik doğasına dair içgörüler sunarak genellikle ifade edilmesi zor deneyimlere ışık tutarlar. Unutmayın, bu işaretler birer rehberdir. Ruhsal yolculuğunuzda sezgilerinize güvenin çünkü ruhla ilgili konularda sezgi en güvenilir pusulanızdır. Bu videoda iç dünyanızda bir yolculuğa çıktınız. Belki de uzun zamandır içinizde saklı kalan o derin bağlantıyı hissettiniz. Ama unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Daha derin keşifler, daha yoğun farkındalıklar ve sizi bekleyen daha güçlü bir dönüşüm var. Siz bu yolculukta yalnız değilsiniz. Kendini KeşfEt topluluğu, her adımda yanınızda. Bu yüzden bu videoyu beğenin ve kalbinizin bir parçası olarak bu kanala abone olun. Çünkü bu yolculuk sadece sizinle değil, hepimizle anlam kazanıyor. Yorum yazmak mı? Eğer söyleyecek bir şey bulamıyorsanız sadece her zaman huzur içindeyim yazın. Bu hem kendi huzur yolculuğunuzun hem de diğerlerinin ilham bulacağı bir işaret olabilir. Ve şimdi sizden bir ricam var. Bu mesajı yalnızca kendinize saklamayın. Bu videoyu paylaşarak sevdiklerinizin de kendi yolculuklarına başlamasına yardımcı olun. Kim bilir, belki de onların içindeki saklı ışığı uyandıran kişi siz olacaksınız. Unutmayın, her bir beğeni, her bir yorum ve her bir paylaşım bu ışığın daha da büyümesine, daha çok insana ulaşmasına yardımcı oluyor. Siz, Kendini KeşfEt ailesinin en değerli bir parçasısınız. Şimdi derin bir nefes alın ve kalbinize sorun. Bu mesajı daha fazla kişiye ulaştırmak için ne yapabilirsiniz? Kendinizi keşfetmeye devam edin ve unutmayın. Siz bu dünyaya ışık saçmak için geldiniz. Şimdi Kendini KeşfEt kanalına abone olun, videoyu paylaşın ve bu topluluğun bir parçası olun. Çünkü birlikte sınırları olmayan bir dönüşüm yaratıyoruz.